Şu anda bağlantımızda Tüketici Birliği Federasyonu Genel Başkanı Avukat Bülent Deniz var. Bülent Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. İlk başlığımız Hayat Devam Etsin diye kampanyası. Başlar mısınız? Güzel haberlerle başlayalım sizinle.
Evet, güzel haber vermeyi çok isterdik ama maalesef e, güzel haberi, ekonomik anlamda güzel haberi veremiyoruz. Güzel haber şu, Avrupa'da salgının bir miktar daha kontrol altına alındığına ilişkin haberler gelmeye devam ediyor. Dün Norveç Sağlık Bakanlığı'nın açıklaması hepimize umut verdi. E, salgını kontrol altına aldıklarını ifade ettiler. Ümit ediyoruz ki İtalya'da görülen plato İspanya'da ve Fransa'da da kendini gösterir ve Avrupa'da e, başlayan çok e, katı bir şekilde ilerleyen bu salgının önü en azından e, kontrol altına alınmış olur. Ülkemizde durum e, salgının kontrol açısından en başından beri Sağlık Bakanımızın yapmış olduğu çok e, iyi bir operasyonla e, çok başarılı geçiyor. Biz e, bunu destekliyoruz ve e, devletimizin almış olduğu bütün önlemlere de uymaya gayret ediyoruz. Yani evde kalıyoruz. Ama evde kalınca ne oluyor? Evde kalınca iş yerleri kapandı, herkes evine gitti, insanlar çalışamaz hale geldi ve dolayısıyla para kazanamaz hale geldiler. Biz bu durumdan yola çıkarak on dört Mart'ta e, Tüketici Birliği Federasyonu olarak bir kampanya başlattık. Hayat devam etsin diye. Ne istiyorduk? Biz bu kampanyada e, başta bankalara yapılacak olan her türlü kredi, kredi kartı ödemeleri, iletişim, elektrik, su, doğalgaz e, faturaların ödemeleri ve kira ödemelerinin faizsiz üç ay ertelenmesi gerektiğini ifade ediyorduk. Bu konuda e, sosyal medyada ve toplumdan çok yoğun destek geldi bizlere bu kampanyaya. E, birkaç gün sonra, kampanyayı başlattıktan birkaç gün sonra Sayın Cumhurbaşkanı tarafından ekonomiye kalkan paketi açıklandı biliyorsunuz. O pakette bir takım e, uygulamaların hayata geçeceği ifade edildi. Kısmen geçti ama o Cumhurbaşkanımızın o konuşmasında en çok e, e, bizim dikkatimizi çeken bankalara yönelik yapmış olduğu tavsiyeydi. Ne diyordu Sayın Cumhurbaşkanı bankalara? E, kredi ödemelerinde esnek davranın, e, tüketiciyi ve e, esnafı zor durumda bırakmayın tavsiyesi vardı. Arkasından Türkiye Bankalar Birliği de üyesi bulunan bütün bankalara aynı şekilde esnek davranmaları gerektiği yönde çağrıda bulundu. Ancak gelinen durum itibariyle görüyoruz ki maalesef kamu bankaları da olmak üzere bütün bankalar, özel ve kamu bankalar maalesef Mart ayı ödemeleriyle ilgili hiçbir öteleme talebini kabul etmediler. Faizsiz kabul etmediler. Faizi verdikten sonra bankalar alacaklarını ötelemeyi kabul ediyorlar. Tüketici Birliği Federasyonu'nun sahada yapmış olduğu araştırmada Ee, özellikle kamu bankalarının esnek davranmaları konusundaki çağrıya hiçbir şekilde uymadıkları, yüzde bir nokta on aylık faizle e, kredi ve kredi kartı ödemelerini ileriye doğru öteledikleri ortaya çıktı. Bu öteleme değil, bu borcun faiziyle beraber yeniden yapılandırılması anlamına gelmektedir. E, tüketici zaten devletin e, talimatı ve çağrısına uyarak evde kalıyor, iş yerleri kapanıyor, insanlar çalışamıyorlar. Dolayısıyla para kazanamıyorlar. E, para kazanamayan bir tüketicinin bankalara e, kredi kartı taksidini, kredisini e, ödemesi zaten beklenmemeli, beklenemez de. Bu anlamda e, kamu bankalarının aslında bu konuda belirleyici olması gerektiğini biz düşünüyor idik. Yani sıfır faizle en azından ödemelerin Mart, Nisan, Mayıs aylarında yapılacak ödemelerin faizsiz üç ay ertelenmesi yönünde bir e, durum söz konusu olmalıydı. Ancak bu yapılmadı. Özel bankalarda durum daha da kötü. E, bizim yaptığımız araştırmada özel bankaların yüzde bir nokta kırk ila bir nokta elli dört bu aylık faizdir, ötelemeyi kabul ettikleri ortaya çıktı. E, tüketicilerden bize gelen bildirimlerde görüyoruz ki tüketiciler bu öteleme, faizli ötelemeyi aslında e, benimsemediler ve e, birçok tüketici ya e, imkan olmadığı için zaten ödeme yapmadı ya da bu faizli ötelemeyi kabul etmeyerek parası varsa son parasını da maalesef bankalara teslim etti. Bankalar aynı gemide olduğumuz gerçeğini bir türlü kabullenmek istemiyorlar. Bu kriz elbette bitecek. Türkiye kazanacak, insanlık kazanacak ve hayat tekrar normale gelecek. Bizim bu konudaki ümidimiz hiçbir şekilde e, azalmadı. Ancak bu kriz bittikten sonra ortada bankaların parayı satacak tüketiciyi ve esnafı bulmaları hayli zor olacak. Çünkü hepimiz çok ağır hasar alarak bu süreçten çıkıyoruz. Hepimiz kendi evimize, kendi cebimize baktığımızda e, Haziran'da, Temmuz'da bu krizin, bu e, kaosun bittiği günleri e, hayal ettiğimizde, düşündüğümüzde e, o dönemdeki e, im- imkanlarımızın bankalara yapılacak yeni ödemeler için yeterli olmayacağını hepimiz göreceğiz. Bu durumda özellikle iki bin on dokuz yılı bilançolarına göre Türkiye'nin en karlı sektörü olan bankaların karlarından fedakarlık etmeyip hiç olmazsa üç aylık ödemeleri faizsiz üç ay daha ileriye atma konusundaki tercih yapmamış olmaları bizim bankalarla ilgili düşüncemizin, zaten olumsuz olan düşüncemizin daha da netleşmesine sebep oldu. Buradan sizin aracılığınızla bankalara çağrı yapıyorum. Kamu veya özel bankalar, lütfen, çok zor bir süreçten geçiyoruz Türkiye olarak ve insanlarımız büyük bir hoşgörü ve toplumsal dayanışma içerisinde bu krizin en az hasarla atlatılması yönünde büyük bir gayret sarf ediyorlar. Gelin bu toplumsal dayanışmaya el uzatın. Sizler de bu toplumsal dayanışmanın içerisinde yer alın ve e, Faizsiz olmak kaydıyla, şartıyla lütfen Mart, Nisan, Mayıs aylarındaki taksit ödemelerini, kredi kartı ödemelerini faizsiz üç ay erteleyin. E, diğer faturalarla ilgili duruma gelince elektrik ve doğalgaz faturası ile ilgili geçtiğimiz hafta çıkan bir yasayla bu faturaların faizsiz ötelenmesine yönelik bir uygulama yapıldı. Bunu sevinçle karşıladık. Aynı uygulamanın su ve iletişim faturaları için, hatta iş yeri ve e, taşınmaz e, konut kiraları için de söz konusu olması gerektiğini ifade ediyoruz.
Peki faturalar için ne dersiniz?
Zaman,
Tüm faturalar için geçerli mi ve kira ödemeleri hangi kurumları kapsıyor acaba? Ne kapsamda değerlendirirsiniz?
şimdi e, burada iş yeri kiraları için e, üç ay boyunca yapılı, yapılamayan kira ödemelerinin tahliye sebebi olmayacağına ilişkin bir e, karar çıktı. Cumhurbaşkanlığı kararı çıktı biliyorsunuz. Bu çok sevindirici. E, bu kira paralarının ödenmemesi halinde yasal faiz uygulanacak. O faiz de çok yüksek bir faizle yıllık yüzde on ikiye tekabül ediyor. Bu güzel bir şey ama ev kiraları için aynı şey söz konusu değil. Bu aylarda yapılamayan kira ödemeleri bir tahliye sebebi haline dönüşebilecek maalesef. Bunun konut kiralarına da e, yayılması gerektiğini biz düşünüyoruz. Yine elektrik ve doğalgazda az önce ifade ettiğim gibi faturaların bir yıla yakın bir süre için ötelenmesi, faizsiz ötelenmesi söz konusu. E, su ile ilgili de sular biliyorsunuz yerel yönetimlerin e, yetkisi içerisinde olan bir konu. Birkaç belediyenin e, bu konuda e, en azından su kesmeme yönünde bir takım önlemler aldıklarını görüyoruz ama şu anda hijyen bakımından en çok kullandığımız tüketim noktası su olduğuna göre e, su ile ilgili faturaların da en azından bu üç aylık dönem içerisinde üç ay sonrasına ötelenmesi ve faiz alınmaması gerektiğini söylüyoruz. İletişim konusunda yine herkesin evde olduğu bir noktada hepimizin e, iletişimini so- e, sağlayan G S M operatörleri ve internet e, servis sağlayıcıların bu aylara ilişkin faturalarında fa- e, faiz istemeksizin öteleme yapmayı kendiliklerini ortaya koymaları sanıyorum onlar açısından çok da ciddi bir mahsur oluşturmayacaktır. Biz e, temel prensip olarak şuna inanıyoruz. Burada söz konusu olan kimseye zarar vermek değil. Yani ne tüketici zarar görsün ne firmalar zarar görsün. Tüketicinin haklı olduğu birçok konuda bile biz tüketicilere yaşadığımız bu olağanüstü durum nedeniyle isteklerimizi çok fazla agresif olmayıp bir miktar daha sükunetle hareket etmeye çağrısında bulunuyoruz. Ama esas çağrıyı e, hizmet sağlayan, e, ürün üreten ve satan kişilere yönlendirmek istiyoruz. Bu noktada siz de tüketicilerde olan alacaklarınızla ilgili bu kadar agresif davranmaksızın fedakarlık e, yapmanız gerekir diyoruz. Yani zaman fedakarlık zamanı. Biz e, bu fedakarlığı toplumsal olarak dayanışma içerisinde gerçekleştirebilirsek hiçbir sıkıntının yaşanmayacağı, en az hasarla bu süreçten çıkacağımızı düşünüyoruz.
Sizin de ifade ettiğiniz gibi aslında vatandaşın şu an en çok yardıma ihtiyacı olduğu zaman bu dengeler elbette ki değişecek. Hayat normale dönecek. E, o yüzden şu an vatandaşların yardıma ihtiyacı var. Birlik ve beraberlik olma günüdür ifade ettiğiniz gibi. Tüketici sözleşmelerinde de yaşanan hak ihlalleri mevcut. Okul, yurt, taksitli satış gibi kavramlarda bu durumlar söz konusu. Siz açıklar mısınız? Tüketici sözleşmelerinde yaşanan hak ihlalleri nelerdir ve çözüm bekliyor, nasıl çözülecek?
Evet, bu e, sıkıntı öyle bir zamanda geldi ki normal yaşamımızı sürdürürken bir anda hayatın e, kontağını kapatma e, noktasına getirdi bütün toplumu, bütün dünyayı getirdi. E, şimdi hepimizin e, yapmış olduğu bir takım bağlantılar, angajmanlar, ödemeler söz konusu. Çocuğumuz üniversiteye giriyorsa üniversitenin e, taksidi, yurtta kalıyorsa yurtta e, kalacağı sürelerle ilgili taksit, özel okullarda okuyan öğrenciler için ödenecek okul e, masrafları, herhangi bir beyaz eşya satın aldıysanız e, onun taksitleri ve benzeri. Yani ekonomik yayılım içerisinde bütün bu ilişkiler, ekonomik ilişkiler bir grip nokta oluşturuyordu. Şimdi hayat durunca bütün bunlarla ilgili ne yapılabilir sorusu gündeme geldi. Özellikle havayolu e, ulaşımı ile ilgili biliyorsunuz uçuşlar e, iptal edilince önceden bilet almış olan birçok tüketici açısından e, ödediği biletin parasını geri alma e, ihtiyacı ortaya çıktı. E, bu noktada tüketicilerin havayolu firmalarına e, bir anda yoğun taleple paramızı geri öde şeklindeki taleplerine karşı e, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından yönetmelik değişikliği yapılarak e, ödemelerin, geriye ödemelerin iptal kararının kaldırıldığı tarihten sonraki iki ay içerisinde olabileceğine ilişkin güzel bir çözümleme getirildi. Yani burada hem firmalar bir anlamda mali bir sıkıntıdan korunmuş oldu, hem de tüketicilerin hakkı bir kez daha garanti altına alınmış oldu. Ama özel yurtlarda kalan, özel okullarda okuyan ve okulların tatil edilmesiyle bu hizmetten yararlanamayan öğrencilerimizin velileri için, tüketiciler içinse durum aynı şekilde değil. Okullar cayma bedeli için yüzde otuz civarında paralar talep ediyorlar. Tüketicilerden bize gelen bildirimler bu yönde. Öte yandan aynı şekilde ürün almış ve taksit ödemesi için parasını bir kenara koymuş tüketici bakımından öde, ödeme yapacağı iş yeri kapalı olduğu için ödeme yapma imkanı söz konusu değil. Böylesine karma karışık durumlar ortaya çıkabiliyor. Bu noktada herkesin bir miktar sakin olması ve bir adım geriye gitmesi gerektiğini biz söylüyoruz. Yaşanan seksen beş milyonluk ülkenin çok gelişmiş bir ekonomisinde e, oldukça birbirine e, bağlı e, gelişen bir ekonomik sistem içerisinde e, bir anda e, iş, hayatı durdurma noktasıdır. Şimdi bu kadar Karmaşık ekonomik ilişkiler içerisinde her konu için e, tüketici veya e, satıcı lehine veya hizmeti sağlayan lehine bir çözümlemenin yapılması zaten adaletle ve insafla bağdaşmaz. Ama burada herkesin bir adım geriye çekilmesini ve sakin olması gerektiğini biz yineliyoruz. Tüketici açısından evet, hak mağduriyetleri söz konusudur ama bu hakkınıza ulaşabilmek için lütfen firmaların da iflasına yol açabilecek şekilde yığılmalar yapmaktan kaçınmamız gerekiyor. Ama esas önemli olan e, ürün satan, hizmet satan, üreten, satıcı ve sağlayıcılar açısından da bu e, dönemin bir fırsat ekonomisine dönüşmesi ve ne alabilirsem, ne koparabilirsem kârdır anlayışı içerisinde tüketicinin sırtına binilmesi yönündeki yaklaşımı da büyük bir insafsızlık olarak görüyoruz. Dediğim gibi dönüyoruz, dolaşıyoruz, geliyoruz. Burada el ele vermenin, toplumsal dayanışma içerisinde olmanın e, önemi ortaya çıkıyor. Biz bu dayanışmayı daha önceki ekonomik krizlerde gösterdik. doksan dokuz krizinde, iki bin bir krizinde, e, iki bin sekiz krizinde Türkiye'de insanlar gerçekten e, geçmişinden gelen kadim değerlerine uygun şekilde birbirlerine el uzattılar, birbirlerinin sırtını sıvazladılar. Aynı şeyi biz e, iki bin yirmi yılında yaşadığımız bu corona sıkıntısı e, esnasında da görüyoruz. Bu noktada insanlar toplumsal iç dayanışma içerisinde birbirleriyle e, ilgili herkes e, e, birbirinin elini tutmaya gayret ediyor. Ama bu gayretin hem tüketici açısından hem satıcı ve üretici açısından da söz konusu olması gerekir. Özellikle e, röportajımızın başında ifade ettiğim gibi bankaların bu konuda e, ortalıkta e, görünmediklerini hayretle, üzüntüyle ve teessüfle karşılıyoruz biz. Bu e, yapılabilir bir şey değildir. Hepimizin el ele vermesi halinde bu gemiyi ancak salim karalara, sükunetli karalara çıkartabiliriz. Aksi takdirde dalgalı denizdeyiz şu anda ve bu dalgalı denizde bu geminin batmasına neden olabilecek herkes tarih önünde maalesef e, sorumlu ve suçlu olacaktır.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Biz de sizin aracılığınızla ilgili yerlere sesimizi ulaştırmış olduk. Dilerim ki bir sonraki programımızda güzel haberler veririz ve bahsettiğiniz aksaklıklarda bir düzelme olur. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.